Merhabalar değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda arkadaşlar dokuzuncu sınıflar için Türk Dili ve Edebiyatı dersi birinci dönem birinci yazılı soruları paylaşacağım. Arkadaşlar burada göreceğiniz sorular tamamıyla yeni eğitim öğretim yılına uygun şekilde hazırlanmıştır. Biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığı edebiyat dersinin işlenişi, sınavlarıyla alakalı bazı değişikliklere gitti. Soru tarzlarını da değiştirdi. Hatta kendisi örnek yazılı soruları da yayımladı. Bu karşıda göreceğiniz soruların tamamını yeni yönetmeliğe uygun şekilde hazırladım. Ve örnek soruları arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı'nın o örnek sorularını yansıtacak şekilde yazdım. dokuzuncu sınıf yazılı sorularına, diğer örneklere, dokuzuncu sınıf konu anlatımına, testlere, slaytlara, P D F'lere, her neyse artık dokuzuncu sınıf edebiyatla alakalı herhangi bir şeye ulaşmak istiyorsanız videonun açıklamasındaki link de var. Oraya tıklayarak ulaşabilirsiniz. Geçelim sorularımıza arkadaşlar. Evet, soru bir ile başlıyoruz arkadaşlar. Soru birimiz bir yorum sorusu, bir paragraf yazma sorusu. Milli Eğitim Bakanlığı da örnek sorular içerisinde böyle bu tip sorulara yer vermiş. Siz de muhakkak yorum yeteneğinizi, yazma yeteneğinizi geliştirecek cümleler kurun, paragraflar yazın. Sınava girmeden önce kendinizi bir sınayın derim. Geçiyorum soruma. İnsan niçin yazma ihtiyacı duyar? Bu konudaki fikirlerinizi kısa bir paragraf yazarak ifade ediniz demiş. Şöyle biz insan niçin yazmak ihtiyacı duyar? Bununla alakalı birkaç cümle yazalım. İlk cümlemiz şu olsun. İnsan madde ve manadan, yani beden ve ruhtan oluşur. Mana yani ruh kendi yaşadıklarını, isteklerini, heyecanlarını vesaire paylaşmak, ifade etmek ister. Bu şekilde mutlu olur. Kişi kendini yazarak var eder ve bu sayede sevdiklerine ulaşır ve hayata tutunur. Bu yüzden hem bireysel, ruhsal tatmin hem de kendini ifade etme ihtiyacı kişiyi yazmaya iter. Niçin yazma ihtiyacı duyarız arkadaşlar? Bununla alakalı bir soruydu. İnsan madde ve manadan oluştuğunu, ruhun kendini ifade etme ihtiyacı duyduğu ve karşıdaki insanlara isteklerini, yaşadıklarını, deneyimlerini paylaşmak istediğini ifade ettik. Bununla alakalı bir paragraf yazdık ve birinci sorumuzu tamamladık. Geçiyorum ikinci sorumuza. Evet, soru ikideyiz arkadaşlar. Yukarıdaki parça edebiyatın hangi bilim dalı ile olan ilişkisine örnektir? Parçamızı okuyalım. Reşat Nuri Güntekin'in Çalıkuşu adlı romanı toplumumuzda iz bırakan romanlar arasındadır. Romanın kahramanı olan Feride adlı bir öğretmenin yaşadıkları toplumu etkilemiş ve bu romanı okuyanlar kız çocuklarına Feride ismini vermeye başlamışlardır. Kız çocuklarının öğretmen olma isteği artmıştır. Şimdi arkadaşlar bir romandan bahsediyoruz, yani bir edebiyat ürününden bahsediyoruz. Bu edebiyat ürünü toplumu olan etkisinden bahsediyor. Şimdi burada sürekli toplum kelimesini kullandı. Dikkat edin. Toplum, sonra toplum. Bazı anne babalar kız çocuklarına Feride ismini vermeye başlamışlar. Edebiyatın toplumla olan ilişkisi var. Yani hangi bilim dalıyla olan ilişkisi var burada arkadaşlar edebiyatın? Sosyoloji değil mi? Bilim, toplum bilim. Sosyoloji yazıyorum buraya.
Sosyoloji. Evet arkadaşlar, cevabımız sosyoloji olacaktı. Yukarıdaki metin edebiyatın sosyolojiyle olan ilişkisine örnekti. Cevabı şöyle renklendirdim ve büyüttüm. Cevabımız sosyoloji olacak. Edebiyatın sosyolojiyle olan ilişkisini ifade eden bir metindi arkadaşlar. Geçiyorum üçüncü sorumuza. Evet, soru üç. Edebi metinleri gösteren bir tablo çiziniz demiş. Değerli arkadaşlar, metinlerin sınıflandırılması tablosunu muhakkak ezberleyin. O tablodan karşınıza en az bir tane soru gelecektir. Ben de o tabloyu direkt olarak buraya vereceğim. Hem içerisinden cevabı da konuşmuş oluruz. Arkadaşlar metinler ikiye ayrılıyor. Sanat metinleri yani edebi metinler ve öğretici metinler. Bu soruda bizim şu kısmı çizmemiz istenmiş. Yani edebi metinlerin olduğu kısım istenmiş. Sanat metinleri eşittir edebi metinler. Değerli arkadaşlar, sanat metinleri ikiye ayrılıyor. Şiir, coşku ve heyecana bağlı metinler, olay çevresinde oluşan metinler. Olay çevresinde gelişen metinler ise ikiye ayrılıyor. Anlatmaya bağlı ve göstermeye bağlı şeklinde. Anlatmaya bağlı metinlere örnek verebilirsiniz. Göstermeye bağlı metinlerde ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Modern tiyatro ve geleneksel Türk tiyatrosu şeklinde. Bu karşıda gördüğünüz tabloyu muhakkak ezberleyerek sınava girin arkadaşlar. Buradan bir soru gelecektir. Metinlerin diğer kısmında ise öğretici metinler beşe ayrılarak karşımıza çıkıyor. Üçüncü soruda istenenleri gösterdik ve geçiyorum dördüncü sorumuza. Evet, soru dörtteyiz. Güzel sanatları sınıflandıran bir tablo çiziniz. Değerli arkadaşlar, dokuzuncu sınıf edebiyat için çok önemli iki tablomuz var. Bir, metinlerin sınıflandırılması, iki, güzel sanatların sınıflandırılması, edebiyatın güzel sanatlar içerisindeki yeri. Bu yüzden bu iki tabloyu muhakkak ezberleyin. Sık sık kendiniz evde alıştırma yaparak, tabloyu çizmeye çalışarak sınava hazırlanın. Değerli arkadaşlar, ben yine hazır bir şekilde hemen şöyle tabloyu buraya yansıtıyorum. Üzerinde konuşalım. Güzel sanatlar üçe ayrılıyor arkadaşlar. Görsel sanatlar yani plastik sanatlar, işitsel sanatlar yani fonetik sanatlar, dramatik sanatlar yani ritmik sanatlar. Görsel sanatlarda mimari, heykel, resim, kabartma, hat, minyatür. İşitsel sanatlarda müzik ve edebiyat. Bakın, edebiyatın güzel sanatlar içerisindeki yerini ifade edin şeklinde bir soru gelirse edebiyat işitsel bir sanat dalıdır. Edebiyat fonetik bir sanat dalıdır. Tabloyu tersten okuyarak cevaplandırabilirsiniz. Bu kısımda ise dramatik yani ritmik sanatlarda tiyatro, dans, bale, opera, sinema gibi sanat dallarımız var. Değerli arkadaşlar, dördüncü sorumuzda cevaplandırdık. Geçiyorum beşinci sorumuza. Evet, soru beşteyiz. Aşağıda verilen tanım ve kavramlar uygun şekilde eşleştiriniz demiş. Hemen bakıyorum kavramlarda neler var arkadaşlar. Dilin kullanımından doğan türler var. Bunlar kesinlikle sınav sorunuz olacaktır. Hangi lise türünde olursanız olun arkadaşlar. Karşılaştıralım ve eşleştirelim. Bir dilin bilinmeyen dönemlerinde yani metinlerle takip edilemeyen dönemlerinde o dilden ayrılarak farklı bir gelişim evresine ulaşmış kolu. Arkadaşlar, bilinmeyen dönem, takip edilemeyen dönem varsa biz buna ne diyeceğiz?
Lehçe diyeceğiz. İki tane lehçemiz var. Çuvaşçamız ve Yakutçamız. Geçiyorum ikincisine. Çoğunlukla eğitimsiz kişiler tarafından kullanılan ve her yerde kullanılmayan söz veya deyim. Her yerde kullanılmıyorsa demek ki çekiniliyordur, ayıp karşılanılıyordur, dışlanılıyordur. Dolayısıyla biz buna da ne diyeceğiz arkadaşlar? Argo diyeceğiz. Her yerde kullanılamayan. Bir ülkenin sınırları içerisinde oluşan bölgesel konuşma şekilleri. Bir ülke içerisinde bölge farklılıkları varsa ne diyoruz? Karadeniz ağzı, Ege ağzı, Trakya ağzı diyoruz. Dolayısıyla burası da ağız olacak. Belli bir meslek grupları içerisinde sadece onların anlayabilecekleri ortak dil. Bir grup varsa, bir meslek varsa arkadaşlar aklınızda kalsın. Ona da jargon diyoruz. Örneğin doktorlar hasta öldü demezler. Hasta eksi oldu derler. Türkçenin izlenilebilen tarihi dönemlerinde, bakın izlenilebilen diyor. Şimdi bir ve beş birbirine çok yakın arkadaşlar. Bir de bilinmeyen bir dönem var. Bu lehçe olacak. Bu ise izlenilebilen diyor. Demek ki takip edilebilen dönemlerde bazı kelime ve ses farklılıkla birbirinden ayrılan koluna da ne diyeceğiz arkadaşlar? Zaten bir tane kaldı. Şive diyeceğiz. Örneğin Azerbaycan şivesi. Biz zaten onları kolaylıkla anlayabiliyoruz. Hatta bazen Azeri kanallarında da o videolar karşımıza çıkıyor. Bize ne kadar yakın. İşte bazı kelime ve ses benzerlikleri veya farklılıklarıyla ortaya çıkan o türe şive diyoruz. Değerli arkadaşlar beşinci sorumuza da cevap verdik. Geçiyorum altıncı sorumuza. Evet, soru altıdayız. Bu tip soru sınavınızda muhakkak olacaktır ve bir metni, bir hikayeyi çözümlemeniz istenecektir. Bu hikaye olay hikayesi olabilir, durum hikayesi olabilir. Bu hikayenin içerisindeki zamanlar, mekanlar, kişiler, olay, tema, tür, her neyse bunlarla alakalı sorular karşınıza kesinlikle gelecektir. Milli Eğitim Bakanlığı bu konuda her iki senaryoda da arkadaşlar örnek sorular vermiştir. Geçelim sorumuza. Yukarıda verilen hikaye ile ilgili aşağıda istenilen bilgileri yazınız demiş. Bakalım, evimiz sokağın alt başında. Yatıp kalktığım odanın penceresinden bakınca bir baştan bir başa bütün sokağı görüyorum. Sabahın ilk saatleri ve ben bir saat sonra yola çıkacağım. Odamda eşyalarımı bavuluma yerleştirmiş. Doğruluyordum ki sokaktan gelen bir çocuk ağlaması beni pencerenin önüne çekti. Pencerenin önünde baktım. Karşı komşumuz Boşnak Nuri'nin büyük oğlu yalın ayak kapıların önüne yüzü koyun düşmüş ağlıyor. Halini bildiğimden gördükçe benim de ağlayasım geliyor. Onun akranları gibi yürüyememesi içimi parçalıyor. Evet arkadaşlar, bir metin var. Odasının penceresinden dışarı bakan, sokağa bakan bir kişi var. O kişi karşıda bir e, durum var. O durumu görüyor ve onunla alakalı hissettiklerini ifade ediyor. Şimdi İstenilen bilgiler içerisinde hikaye türü var. Arkadaşlar hikaye türümüz dokuzuncu sınıflar için olay ve durum hikayesi yeterli. Bu hikaye olay hikayesi mi, durum hikayesi mi? Yaşanılan bir olay yok bakın. Baş kahraman sadece pencereden dışarı bakıyor, bir durum tespit ediyor. O hayatın kısa bir anı, kısa bir kesiti ifade edilmiş. Dolayısıyla ne diyeceğiz? Durum hikayesi diyeceğiz cevaba. Evet, metnin teması ne arkadaşlar? Metnin teması onun akranları gibi yürüyememesi içimi parçalıyor diyor. Yani karşıda muhtemelen yürüme engelli bir çocuk var. Merdivenden yalın ayak düşüyor, yüzü koyun kapılarının önüne. O hali de anlatıcıyı, yazarı çok etkiliyor ve içi parçalanıyor. Ne diyeceğiz arkadaşlar o zaman? Merhamet diyeceğiz. Merhamet bizim temamız. Metindeki anlatıcı kim? Birinci kişi mi, üçüncü kişi mi? Eğer olaya dahil kişi varsa arkadaşlar buna ne diyoruz? Birinci kişi anlatım diyoruz. Metinde kullanılan bakış açısı, eğer birinci kişi anlatım varsa bakış açımız ne olur arkadaşlar? Kesinlikle pardon kahraman bakış açısı diyorum. Metindeki zaman, mekan, kişi unsurları. Zaman ne zaman arkadaşlar? Şurada bir yerde görmüştüm. Sabahın ilk saatleri zaman yazıyorum şöyle. Pardon, karşısına yazalım. Şuraya yazalım. Mekan neresi arkadaşlar? Evimiz sokağın ev değil mi? Mekanı ev yazalım şöyle. Peki kişi kim? Anlatıcı. Ve arkadaşlar kim var? Boşnak Nuri'nin büyük oğlu var. Boşnak Nuri'nin büyük oğlunu da buraya yazalım. Yukarıdaki parçada arkadaşlar bir hikaye vardı. Hikaye çözümlemesi istedi bizden bu soruda. Biz de bu soruyu ne yaptık? Tam bir şekilde cevaplandırdık. Puanları cebe attık ve geçiyorum bir sonraki soruya. Evet, dokuzuncu sınıf dil bilgisi konularında isimler vardı arkadaşlar. Bir metinden tekil isim, çoğul isim, cins isim, özel isim, somut, soyut isim, her neyse bunları bulabilmeliyiz. Milli Eğitim Bakanlığı örnek sorular içerisinde bunları istemiş. Ben de bu örnek yazılımda bunlarla alakalı soru sordum. Aşağıdaki isim türlerine parçada geçen birer örnek veriniz demiş. Tekil isim arkadaşlar. Tekil isim nedir? Çoğul eki almamış isimlere tekil isim diyoruz. Bakın burada patika var. Metni okumadan ben direkt yazıyorum arkadaşlar. Siz de okuyabilirsiniz. Sonra çoğul isim ne olacak arkadaşlar? Lar, ler eki almış ve çoğul anlamı olan olacak. Bazıları demiş, ayaklarına demiş. Ben ayaklarına alayım. Daha kolay ve pratik olsun. Cins isim nedir arkadaşlar? Cins isim özel olmayan her isim cins isimdir. Yani şuradaki patika da mesela cins isim, ayak cins isim, çuval cins isim. Ben buradan çuvalı alıyorum cins isim olarak. Değerli arkadaşlar özel isim nedir? Özel isim tek bir varlığı, kavramı, nesneyi karşılayan isimlerdir. Bakın burada Porsuk ırmağı var. O ırmağı sadece o ırmağı özel olarak kullanılan bir isim. Porsuk ırmağını buraya yazıyorum. Evet, somut isimli arkadaşlar beş duyu organımızdan herhangi biriyle algılayabiliyorsak buna somut isim diyoruz. Burada mesela ırmak somut, ayak somut. Yine ben şu ayağı alıyorum. Daha Belirgin olsun diye. Soyut isimli arkadaşlar. Soyut isim ise herhangi bir duyu organımızla algılanamayan isimlere soyut isim diyoruz. Şimdi burada okumak zorundayım artık. Şöyle hızlı bir şekilde bakıyorum. Bedenin bitip ruhların dayanma isteği hissediliyordu. Şimdi canlar, ruh, ruh kelimesi nedir? Soyuttur. Beş duyu organımızın herhangi biriyle ruhu algılayamayız. Dolayısıyla ruh soyut bir isimdir. Evet, yedinci sorumuz bir dil bilgisi sorusuydu. Yukarıdaki parçadan bizden istenilen bazı isim türleri vardı. Bunları bulduk, yazdık. Tam puanı alarak cebe atarak geçiyorum bir sonraki soruya. Evet değerli arkadaşlar, sekizinci ve son sorudayız. Bu sorumuz şiir ünitesiyle alakalı. Diğer sorularımız giriş ünitesi ve hikaye ünitesiyle alakalıydı. Dil bilgisi sorusu vardı. sekizinci sorumuz ise bir şiir ünitesi sorusu. Yukarıda bir şiir var arkadaşlar. O şiirle alakalı bizden istenilenler var. Nazım birimi, ölçüsü, kafiyesi, redifi ve kafiye şeması isteniliyor. Yukarıdaki şiiri inceleyerek aşağıda istenilen bilgileri yazınız demiş soruda. Bakalım nazım birimi. Değerli arkadaşlar, nazım birimi nedir? Nazım birimi birbiriyle ilişkili olup bir bütün içerisindeki olan kümeye birim deniyor. Bakın şurada iki tane birim var. Birbiriyle ilişkili ve bir bütün oluşmuş, diğerlerinden de ayrı. Bu birimin sıra sayısı arkadaşlar, bu birimin dize sayısı, mısra sayısı, buna nazım birimi diyoruz. Bakın bir, iki, üç, dört. dört mısradan, dört dizeden oluşuyor. dört mısradan oluşan birime biz ne diyoruz? Dörtlük diyoruz. ikiden oluşana, iki mısradan oluşana beyit, üç ve beş daha fazlasına da bent diyorduk arkadaşlar. dört mısradan oluşan nazım birimi ise dörtlük olacak. Ölçüsü arkadaşlar okuyalım. Uzun ince bir yoldayım gidiyorum gündüz gece, bilmiyorum ne haldeyim gidiyorum gündüz gece. Dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda, iki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece. Aşık Veysel'in meşhur türküsü arkadaşlar, bir halk edebiyatı şiiri. Halk edebiyatında hece ölçüsü kullanılır. Ama hece ölçüsünü sayalım. Nasıl sayıyorduk arkadaşlar? Sadece ünlü harfleri sayarak çabucak buluyorduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizli hece ölçüsü diyeceğiz arkadaşlar. Şöyle yazalım hemen. sekizli hece ölçüsü. Kafiye ve redifi bulacağız. Kafiye ve redifi nasıl buluyorduk arkadaşlar? Kelimenin köküne bakıyorduk, eklerine bakıyorduk. Dolayısıyla bir yapı bilgisi de söz konusu. Bunu da bilmeliyiz. Şimdi şu kısım gidiyorum gündüz gece komple tekrar etmiş mi? Evet. Bu kısım o halde arkadaşlar komple redif olacak. Bunu buraya yazıyorum. Yani burası arkadaşlar mısra şeklinde kullanılan bir redif.
Geçelim diğer dizelere. Yoldayım, haldeyim. Değerli arkadaşlar, hal ve yol kelimelerinde L sesleri benzer. L seslerine ne diyeceğiz arkadaşlar? L yarım uyak diyeceğiz. L yarım uyak diyeceğiz. Gidiyorum gündüz geceye de arkadaşlar ne diyoruz? Redif diyoruz. Peki bu hal ve yol kelimesindeki L'lere yarım uyak dedik. Bu kısımda dayım ve deyim var arkadaşlar. Hocam A ve E birbiriyle aynı ses değil, I ve I birbiriyle aynı ses demeyin. Bunlar ortak kullanılan ekler. Yani da ve D bulunma hali eki, ım orada kişi eki. Dolayısıyla görevleri ortak. Halk edebiyatında A ve E ortak kullanılabilir, I, I ortak kullanılabilir. Biz bunları birbirinden ayırmayız. Dolayısıyla biz buradaki deyime, dayıma da ne diyeceğiz arkadaşlar? Redif diyeceğiz. Yani L yarım uyak, deyim redif, gidiyorum gündüz gece ise komple mısra halinde redif olacak. Şu kısma bakalım hemen. Dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda, iki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece. Şimdi burası artık arkadaşlar tek başına kaldığı için yandakiyle ilişkilendirmiyoruz. Bu ayrı bir dörtlük. Şuraya bakacağız. Anda, zamanda, handa demiş. Değerli arkadaşlar dikkat edin. Anda, zamanda. Bu dağlar nedir arkadaşlar? Bulunma hali ekidir. Dolayısıyla ne diyeceğiz? Şöyle altına yazalım ikincisini. Da redif diyeceğiz. Peki kafiyemiz ne? An var arkadaşlar. Dikkat edin. An. Zamanda da an var. Handa da an var. Anlara ne diyeceğiz arkadaşlar? An eşittir tam kafiye diyeceğiz. Evet, anlara da arkadaşlar tam kafiye diyoruz. İki ses benzerliği tam kafiye olacak. Son kısımda ise kafiye şeması demiş. Kafiye şeması ne olacak arkadaşlar? Şimdi şu sesler birbirine benziyor. Dikkat edin. Dolayısıyla biz buna ne diyeceğiz? Şöyle A diyeceğiz. M ve E birbirine benzemediği için buna B diyelim. Sonra M'ye yukarıda A demiştik. Bu zaten tekrar ettiği için bu mısrada B diyeceğiz. Yani A B A B olacak. Şöyle yazalım. A B A B. İkinci dörtlüğe bakalım. Anda, zamanda, handa son seslerin tamamı aynı ve şu ses buradaki sesin aynısı arkadaşlar. Dolayısıyla ne diyeceğiz? C, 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 B diyeceğiz. Yeni bir harf vereceğiz bunlara ve buna zaten B demiştik. O yüzden bu şekilde şemalandıracağız. Burada yani çapraz uyak, burada ise düz uyak kullanılmış. Şöyle yazalım parantez içerisinde. Çapraz, burada ise düz uyak kullanılmış arkadaşlar. Kafiye şemalarında bir adı var, onu biliyorsunuz.
Evet, sekizinci sorumuzu da bitirdik. Bütün sınavı tamamladık arkadaşlar ve yüz aldık. Umarım gerçek sınavda da yüz alırsınız. Değerli arkadaşlar, karşıda gördüğünüz bütün sorular Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayımladığı örnek sorular göz önünde bulundurularak hazırlandı. Siz de muhakkak Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayımladığı örnek sorulara bakın. Onları çözün. Benzer soruları muhakkak bir yerlerde bulabilirsiniz. Araştırın, kitabınıza bakın. Bu karşıda gördüğünüz sınavda sizin için yine yeni bir örnek. Umarım benzerleri çıkar, soru tarzları aynı olur. Gerçek sınavda da yüz almanız dileğiyle hepinize başarılar diliyorum. Bir sözle bitiriyorum arkadaşlar. İnsan ancak çalıştığını kazanır. Dolayısıyla çalışın ki kazanın. Kazanmak için çok çalışmak gerekiyor. Hepinize başarılar.